Korkmuyorsun değil mi tatlım? Ha? Korkmuyorsun değil mi Ece? Korkacak bir şey yok çünkü. Değil mi? Ha? Özlem ablanın için de üzülme. O kötü biriydi. Bizim mutlu olmamızı istemedi. Ama kurtulduk ondan. Artık hiçbir şey yapamaz bize. Bizi bulamayacaklar. İzin vermeyeceğim buna. Sadece baba. Sadece baba bulabilir bizi değil mi Ece? Ha? Özledin mi babayı? Yakında gelecek ama. Az kaldı. Gelecek. Sonra hep beraber çok mutlu olacağız. Sonsuza kadar çok mutlu olacağız Ece. Sonsuza kadar çok mutlu.
Tamam Bülent. Tamam.
Haber yok değil mi anne?
Ölen kadın bu. Evde bulunan fotoğraflardan biri. Tanıyor musunuz?
Yok. Bir dakika, bir dakika. Daha önce gördüm ben bu kadını.
Nerede?
Ali.
Kızım manyak mısın sen ya? Bülent'le bizim devamlı gittiğimiz bir meyhane var. Oraya Rengin gelmişti. Bu kadın da yanındaydı. Arkadaş gibi davranıyorlardı.
Ha, doğru ya doğru.
İhbarda bulunan da büyük ihtimalle oydu.
Amirim, içeride bu şapkayı bulduk.
Bu tanıdık geldi mi size?
Ece'nin şapkası bu.
En azından şunu biliyoruz. Gittiği her yere yanında Ece'yi götürüyor.
Ama şimdi nereye gittiğini bilmiyoruz değil mi?
Henüz bilmiyoruz.
Peki bir şey soracağım. Yani bu... Allah kahretsin ya. Bu iyi bir şey değil mi? Yani sonuçta bir şey yapacak olsa şimdiye kadar yapardı.
Bilemiyorum. Sonuçta arkadaşını bile öldürebilen birinden bahsediyoruz. Ali Bey ve ailesine duyulan nefretin düzeyi belirleyecek her şeyi.
Amirim, komşulardan biri pencereden uzaklaşan arabayı görmüş. Maktulün aracı olduğunu söyledi.
Kim varmış arabada?
Onu görmemiş amirim. Uzaklaşırken fark ettim dedi.
Çocuk da mı görmemiş?
Özellikle onu sordum, görmedim dedi.
Tamam, plakayı anons edelim o zaman.
Plakayı alamamış.
Maktulün kimliğinden üzerinde kayıtlı olan aracı bulun, plakayı hemen ekiplere bildirin.
Baş üstüne amirim.
Ya usta hadi biz de eve gidelim ya. Bak biliyorum içinden gelmiyor ama Mehmetcan için ya. Ha?
Peki ya bulunmazsa ne olacak?
Niye bulunmasın ya?
Kaçıran kişi deliymiş kızım. Kim bilir ne yapar
Aha giri. Nereden anladı burada olduğumuzu?
Ramazan amca söyledi.
Evin önünde boş yere kalabalık yapmayalım diye geldik buraya.
Yok değil mi bir haber? Yok.
En son plakayı anons ediyorlardı. Bulamamışlar mı?
Onu bulmuşlar da kadın yine araba değiştirmiş.
Filmlerdeki gibi yani. Polis takibinde kaçıyorlar ya. Hani durmadan araba değiştiriyorlar.
Herhalde.
Benim seyrettiğim filmde adam taksi çalıyordu. Ve taksisini değiştiriyordu. Bu sayede adamlar, polisler hiç yakalanmıyordu.
Tabii ya.
Aa, sen de mi seyrettin?
Taksi.
Evet, taksi.
Bekçi'deki Hüseyin'in babası taksici değil miydi Fettah?
He.
Hangi durakta?
Çarşının oradaki durakta. Niye ki?
Tamam yürüyün hadi yürüyün ya.
O günler bir daha olacak mı usta? Hı? Bir daha yaşayacak mıyız o günleri?
İyi düşünmüşsünüz bunları.
Mehmetcan'ın e-mailinde vardı. Biz de gelirken fotokopicide çoğalttık.
Alo.
Alo Nusret amca, ben Mehmetcan.
Hayırdır Mehmetcan, bir şey mi oldu?
Bir şey diyeceğim sana Nusret amca.
Kardeşini soracaksan bütün kayıp şube kardeşini arıyor, merak etme.
Biliyorum o değil. Benim bir bilgiye ihtiyacım var.
Mehmetcan, üzerine vazife olmayan işlere karışmasın.
Neymiş benim üstüme vazife olmayan iş? Kardeşimin hayatı mı Nusret amca? Ona bir şey olursa benden daha mı çok üzüleceksin? Annemden, babamdan, bizim aileden daha mı çok üzüleceksin Nusret amca?
Tamam oğlum, sakin ol. Ben kötü bir şey demedim ki. Bak dinle.
Sen beni dinle Nusret amca. Yalvarıyorum bak.
Tamam söyle. Ne istiyorsun?
Annem Bülent abiyle konuştu. Kardeşimi kaçıran kadın araba değiştirmiş, doğru mu?
Evet.
Anons geçtik, arıyoruz her yerde.
Bak Nusret abim, bu kadın ikide bir araba değiştiriyor. Belki taksiye de binecek, belki taksici onu görecek. Şimdi ben bizim mahallenin taksi durağındayım. Abilerle de konuştum. Plakayı verirsek direkt şoförün odasına vereceklermiş. Oradan da bütün taksilere anons geçecekler.
Bak, haklısın ama şöyle yapalım. Ben birazdan arayayım.
Zaman yok Nusret amca, anlamıyor musun ya? Kaybedecek bir saniye bile yok. Ver şu plakayı ne olur ya.
Mehmetcan.
Vermezsen sürekli ararım seni, karakolu, her yere. Bütün telefonlarınızı kilitlerim valla. Biliyorsun beni Nusret amca, şakam yok.
Seni benden iyi kimse bilemez Mehmetcan. Tamam, veriyorum plakayı. 34.
34 yazalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.